Herkese merhaba arkadaşlar. Age of Empires'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Definitive Edition oynuyoruz. Ee, diğer videoda ilk bölümü bitirmiştik. Şimdi devamını yapıyoruz. İkinci e, bölümünü yapıyoruz. Şu an ticaret çağındayız. En son orada kalmıştık. Ee, şu anda esirlerimiz var. Esirlerimizi kurtarmamız lazım. Görevimiz onunla ilgili. Ee, hemen ufak ufak başlayalım. Neler yapabileceğiz? Haritamız nasıl? Onu da bir göz atmamız lazım. Şimdi hala burada dört tane kahramanımız var. Ben bunları e, tuş atıyorum. bire vereceğim. Kontrolü kolay olsun diye.
Hauki.
Şu e, tomak havlara da iki diyeyim.
Azera.
altı tane varmış zaten.
Kahtanchuhe.
Gelsinler buraya. Evet. Hızlı bir saldırı.
Hanyogi.
Hemen daha oyuna başlar başlamaz. Şimdi
Hauki.
arenalara üç diyoruz. Gelenler var.
Hanyogi.
Çok hızlı gelmeye başladılar. Sanırım bizim sağ tarafımızdan geliyorlar. Hemen kovaladık onları. E, atlılarımız da gelsin böyle.
Towage. Ohnahota kahtanchuhe.
Tamam, şurada ön cephede bir kuralım. Daha sonra sizleri de böyle gelin.
Ohnahota kahtanchuhe.
Sonra toplayacağım zaten sizleri. E, level'ı atlayamıyoruz. Devamlı geliyorlar. Ama ölüyorlar. Güzel olan yanı bu. Hemen hızlıca bir level atladık. Ee, ne çıkartalım? Köylü çıkartalım şimdilik. Köylüyle bir başlayalım. Sonrasına bakacağız zaten. Şehir merkezimiz burası. Ama şu anda adam çıkartamıyoruz. Level atlamamız lazım. Ama nasıl yapacağız? Bize hiç köylü vermemiş. Bu çok kötü. Çıkartamıyoruz da level atlamadan. Sanırım hemen bir saldırıya geçmemiz lazım. Ama burada devamlı asker çıkıyor gibi.
Ohnahota Hanyogi.
Bunları da çekelim böyle. Orman bekçisi.
Kahtanchuhe.
Şimdi bu arkadaşlardan kimi alalım? Bir tane atlı alalım.
Ohnahota Hanyogi.
Ufak ufak haritamızı açalım artık. İki tane köylü geldi.
Towa Hanyogi.
Bu arkadaşlar yemeklerle ilgilensinler.
Ohnahota Hanyogi. Hauki kahtanchuhe.
Yemeğe ihtiyacımız var şu an. Ha. Ben buraya bütün atlılarla gideyim daha iyi.
Ohnahota Hanyogi.
Aa, iki kabile var yine.
Kahtanchuhe.
Hemen dibimize kurmuşlar.
Hanyogi. Azera. Towage. Hauki. Rio Towage. Raterio Towage. Rohsagas.
Oh nahò:ten kahnentsónhke.
Atlılarımızı kurtarmamız lazım.
Hen.
Şöyle.
Gatorats.
Saldırın yiğitlerim. Hemen burayı yıkmamız lazım. İhtiyacımız var. Şu arkadaşı yok edin.
Tekakenis.
İlerleyin.
Yekatentis.
Hiç atlımız kalmadı. Level atladık. Bunlar burada savaşırken biz iki köylü daha çıkartalım. Köylüye çok ihtiyacımız var.
Ike. Wake.
Şurada iki üç kişi var. Bunları öldürüp hemen burayı kırmak istiyorum.
Keriwentos. Tekakenis. Gatorats.
Kırın abi. Karşıdan bir şey geliyor. Ha, tamam, o şey zaten. Bizlik bir durumu yok. <clears throat> Sen de bize katılsan bir tık daha hızlı ilerleriz ama.
Oh nahò:ten. Hátskwi. Hao' ki' kahnentsónhke.
Gelmiyorsun. Okey.
Hen.
Gir abi, hiç uğraşma duvarlarla.
Ike. Wake. Ike. Keriwentos.
Yok et burayı. Hızlı başladık. Hızlı ilerleyeceğiz. Ee, köylülerimiz yemek topluyor bizim için.
Waktare.
Hemen şu arkadaşları öldürelim ki içeriye rahat hareket edelim.
Tekakenis.
Şunları kurtarmamız lazım.
The locals fight well with Hessian leadership.
Gatorats. Tekakenis.
Evet. Hemen şurayı arkadaşlar. Orada halkımız var. Halkımızı kurtarmamız lazım.
Oh nahò:ten?
Hmm. Size erzak yeri inşa ettirsem. Şöyle.
Kenonhsikéhtskóhe.
Okey. Ne oldu? Kurtardık mı burayı?
We've freed some villagers.
Kurtardık.
We must protect them as we work to expand our military strength.
Devam edin. Hiç durmayın.
There are other
Köylülerimiz.
Tekehnó:ron.
villagers being held. The more we free, the faster we can expand our base.
Köylüler de var. Ee, ne kadar fazla kurtarırsak. Tamam.
Kahnentsónhke.
Önümüzde birçok esirler var. O esirlerin hepsini kurtarmamız lazım. Evet, alanda göründü.
Nathaniel!
Burayı çözmemiz lazım.
The native woman is my prisoner, and she shall remain so.
Yerli kadın benim esirim ve öyle kalacak diyor. Tamam. Siz öyle olduğuna inanın bakalım. Tamam. Şimdi bu problemi nasıl çözeceğiz? Evet, arkadan gelenler var.
Hao' katerí:ios.
Waktare.
Çekilin abi geriye.
Ike.
Hemen çok hızlı.
Gatorats.
Bizim bu problemi çözmemiz lazım.
Katerios. Toage.
İki bölgeden birden saldırıyorlar bize. Bizim şurada bir şeyimiz vardı, gitmiş.
Hauki.
Tamam. Atlılar da gelsin böyle abi. Tamam, siz burada kalabilirsiniz artık.
Hen. Wake.
Altınlarımız gelmeye başladı. Bakalım hemen level atlayabiliyoruz. Yine savaşçıyı seçip kabul edeceğim. Ay, her yerde esirlerimiz var. Bakalım nasıl çözeceğiz bu işi. Burada adamlarımız var ama şuradan dolaşıp gelirlerse biraz sıkıntı. Şuradan bir üç dört kişi alıp gelin bakayım siz böyle.
Oh nahò:ten? Kahnentsón:he. Thowá:ke.
Durduramıyoruz. Tamam.
Katerióhsere.
Şurayı halledin.
Ratétsens. Thowá:ke.
Şifacımızı da buraya alalım. Atlılarımız burada.
Oh nahò:ten? Hánio ki'.
İlerliyoruz. Bizim bir geçiş güzergahı, güzergahı bulmamız lazım. Çok acil. Arkada bir çatışma var. Çözüldü. Tamam. Ee, o. Geri gelin.
Kahnentsón:he.
Gelin geri.
Hánio ki'.
İç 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 iç.
Thowá:ke. Ka.
Ee, şimdi bizim atlılarımız gelecek. İnşallah.
Oh nahò:ten?
Ben bunları da böyle alayım.
Hánio ki'.
Çünkü buradan da bir savaşa gitmemiz gerekecek. Sizler gelin abi. Buradaki arkadaşı bir kurtarın lütfen.
Hánio ki'.
Artık.
Hao' ki'.
Bu kadar askerle gidilir mi? Gidilmez.
Onachoten.
Riske gireceğiz.
Yekatentis.
Topyekün bir saldırı düzenleyeceğiz. Burayı açıp böyle ilerlememiz lazım. Sonra zaten daha rahat olacağımızı düşünüyorum. Ama burayı alırsak daha rahat e, gemilerimiz de hareket edecek. Yanan oklar geliştiriyoruz şu anda. Level'ımız geldi mi? Level'ımız geldi ama adam çıkartamıyoruz. Yanan oklar gelişimi tamamlanmış. Evet. Şifacımız burada.
Hen. Wake.
Gidiyoruz arkadaşlar. Sizler iki üç kişi şurada durun.
Nahò:ten? Hánio ki'.
Hadi askar, aslanlarım.
Onachoten.
Hadi aslanlarım.
Yekatentis. Ike.
Ee, sen kimsin?
Hao' ki'.
Barros.
Waktare. Tekakenis.
Saldırımız başladı. İkinci bölgeye. Hisar çağına geldik bu arada. Hemen level atladık. İki köylü daha isteyeceğim. Köylüye şu an çok ihtiyacımız var.
Hel. Keriwentos.
Saldırın, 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 saldırın.
Tekakenis.
Durmak yok, durmak yok.
Gatorats.
Hemen burayı yıkıyoruz. Vurun oğlum. Acımayın.
Ker Gatorats.
Devam ediyoruz hızlı hızlı.
Yekatentis.
Hemen şu arkadaşlara saldırın.
Keriwentos.
Evet, şurada bir şeyler oluyor. Ha, tamam, problemimiz yok. Ne oldu? Bir kişi sızdı. Kim acaba bu arkadaş? Tam ilerliyor. Esirlerimizi kurtardık.
The Mohawks have allowed some of our prisoners to be freed.
A Zeda.
I should have stationed more of my mercenaries at the
Okinahoeda.
İzin verdi.
pen.
Paralar serimizin daha fazlasını yollayacağız diyor. Tamam.
Tobas.
Şimdi bizim bir şekilde buraya ulaşmamız lazım. Onların güzergahını bozmamız lazım. Toplanın.
Onahote.
İlerliyoruz arkadaşlar. Biz bu oyunu böyle bozacağız.
Wake.
Hemen çözün abi.
Tekakenis.
Ayıları indirin.
Tentis.
Hemen kurtarıyoruz. Esirlerimizi kurtara kurtara ilerleyeceğiz artık. Bize durmak yok. Level atladık. Ee, asker çıkartacağız. Gelen askerlerimizi kullanacağız. Çok hızlı ilerleyeceğiz. Tamam.
Waktare. Ike.
Hemen burayı kurtaralım. Sonra yan tarafa saldıracağız. Orada da adamlarımız var. Tamam, saldırın.
Gatorats.
Sen tek başına orayı yıkarsın aslanım.
Onahote. Keriwentos.
Oh nahò:ten.
Ee, et toplayamıyorsunuz. Para toplayın.
Thowá:ke.
Yeni askerlerimiz nerede onu bir keşfetmemiz lazım. Yok. Devam ediyoruz. Ama bunları öldürmemişsiniz ki daha.
Waktare. Teka Kenyos.
Burası. Aa, çok kötü oldu. Tek başına yıkınca adamları öldürdüler.
Onahoten. Keriwentos.
Oh nahò:ten. Ia'wanhóhsere. Oh nahò:ten.
Şifacımızın bize yardım etmesi lazım. Buranın da işi bitti. Sizler çıktınız yeni.
Oh nahò:ten.
Hemen buraya.
Kahswentsónhe.
Hen. Onahoten. Waktare. Wake.
Raterí:io hánio ki'. Raterí:io. Oh nahò:ten. Hánio ki'.
Hızlı hızlı yolda birleşsinler.
Hao' ki'. Thowá:ke.
Altın. Evet, son adamlarımız da çıksın. Son kaleye saldıralım artık. Güzel. Tecrübe üretiyor. Basalım. Ee, bir de ticaret arabası üretelim.
Hao' ki'. Thowá:ke. Ionterihostháhkwa onà:ke. Oh nahò:ten. Kahswentsónhe. Thowá:ke. Ionterihostháhkwa onà:ke. Oh nahò:ten. Thowá:ke. Hao' ki'. Kahswentsónhe. Hánio ki'.
Evet, şu an çok kötü bir durumdayız.
Ionterihostháhkwa onà:ke.
Çıkın.
Oh nahò:ten.
Another settler has joined us at our trading post.
Evet. Şimdi çözüldü mevzu.
Kea. Raderio. Kahtanchuhe.
Evet. Bu kuleyi de alıyoruz. Ve artık diğer kuleye ilerleme zamanı. Son kuleye.
Hauki. Toage. Hauki. Hanyogi.
Diğer birliklerimiz de geliyor. Hmm, sizle hiç uğraşmayacağım. Direkt gideceğim.
Hanyogi. Toage.
Ama ters mi gidiyorum? Aa, burası da varmış. Burayı görmedik.
Kahtanchuhe.
Bari burayı da alalım.
Hanyogi.
Gelmişken buraya kadar. Bizim için basit olacak. Esirlerimizi de kurtaralım. Tamamdır. Hemen gelsinler buraya.
Kahtanchuhe.
O arada biz de bu esirlerimizi köyümüze yollayalım.
Kanatakonhró:ni.
Vatan toprağına.
Tienterohtókhe.
Yolda karşımıza çıkanlar var.
Raderio.
Hiç acımayalım. Burada bayağı güçlü bir birlik mi var acaba?
Hauki. Hanyogi.
Tamam, halka dokunmaya gerek yok.
Toa. Kahtanchuhe.
Sivil zayiat istemiyoruz.
Toa. Kahtanchuhe.
Binalarla işimiz yok.
Toage. Kahtanchuhe. Kea.
Direkt
Raderio.
hemen bunu indirmemiz lazım. Bu çok canımızı yakar. Güzel, ilerleyelim.
Toa. Kahtanchuhe.
Son esir kampı.
Hanyogi.
Köylü kadını kurtarmamız lazım.
Toage.
Ve başlıyoruz. Saldırın aslanlarım.
Sanayi çağına ulaşmışlar. Hala Hisar çağındayız. Çok bir şey değişmeyecek ama. Kılıç gücüyle
환여기
alacağız buraları.
주해 환여기
İlerlememiz devam ediyor. O da öldü. Şurada bir asker daha var. Ve en son buraya geliyoruz.
주해.
Monaki'yi kurtaracağız.
I'm free. Thank you all.
Artık özgürüm. Zafer kazanıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.